Uyuz hastalığı özellikle pandemi başlangıcından itibaren oldukça artış gösteren bir hastalık, oranında artış olan bir hastalık ve o zamandan beri pandemi bitmesine rağmen bu uyuzda ya da scabies dediğimiz tablodaki artış hala çok fazla azalmış değil. Her gün hala 2-3 hasta scabies uyuz tanısıyla geliyor. Uyuz hastalığı nedir? Özellikle bir kişide yani gelen bir kaşıntı, özellikle gece olan bir kaşıntı, vücutta çok aşırı döküntü olmasa bile basit yöntemlerle düzelmemiş kaşıntıda bizim uyuzu ya da skabiesi ekarte etmemiz gerekiyor. Bu önemli. Ekarte etmemiz gerekiyor çünkü uyuz hastalığının tedavisi çok kolay, çok basit bir tedavisi var eğer doğru uygulandığında. Uyuzu ekarte ettikten sonra hala kaşıntısı varsa hastanın o zaman başka şeyler araştırıyoruz. Ama önceliğimiz uyuzun ekarte edilmesi çünkü hakikaten salgın halinde hala çok yoğun karşımıza çıkıyor. Hasta bu yoğun kaşıntıyla geldiği zaman yaptığımız muayenede hani klasiktir işte ellerde, işte bileklerde olur, işte şurada olur, burada olur der hastalarımız ama böyle bir kural yok. Yani evet belli bir yerde, belli yerlerde daha yoğunlaşıyor kaşıntı ama vücudun her yerinde olabilir ya da sadece bir iki tane bulgusu bile olabilir. Yani hiç bulgu olmadan bile biz aradığımız şeyi bulduğumuz zaman tanıyı çok rahatlıkla koyabiliyoruz. Yani uzun süreli kaşıntısı olan kişilerin mutlaka uyuzu ekarte ettirmeleri gerekiyor bir dermatoloğa. Tabii ki aile hekimleri de tanı koyabilirler ama hani dermatologlar bu konuda daha deneyimlidir. Eğer imkan varsa bir dermatolog tanısı almalarında yarar var. Aslında tedavisi çok kolay bir tedavi ama genellikle doğru ilacı yanlış kullandığı için hastalar tedavi olamıyor biliyorlar. Bazen işte hekim arkadaşlarımız ilacı doğru yazıyorlar ama anlatmıyorlar. Hastayı kendi haline bırakıyorlar. Hasta da bunu kafasına göre kullanıyor ve dolayısıyla tedavi olmuyor. Yani o kadar ilaç kullandık, tedavi olamadık, ne kadar dirençli bir uyuz der hastalarımız ama böyle bir şey yok. Doğru tedavide %90'ın üzerinde sonuç alabiliyoruz. O nedenle doğru tanıyla çok hızlı tedavi yapılabiliyor. Doktorunuzun söylediği şekilde, tarif ettiği şekilde olmadı, bir şey söylenmediyse içini açıp okuyabilir hastalarımız. Bu tarifte kullandığı takdirde çok rahatlıkla tedavi edilir. Bir de olmazsa olmazı hasta tek başına tedavi olursa yetmez. Ailenin de hastayla birlikte eş zamanlı olarak tedavi edilmesi gerekiyor. Bir diğer şey, tedavi olan hastada bulaşma riski her zaman var. Tedavi adı üzerinde tedavi ediyor. Koruyuculuğu yok. Tekrar tekrar bulaşabilir. Hastalarımızın da bilgisi olması gerekiyor. Aslında korkulacak bir hastalık değil. Çok hızlı tedavi edebilen bir hastalık. Sağlıcakla kalın.